Amerika, Yeni Zelanda on tane aynı anda cart diye imzaladılar hocam.
Ya, ya doğru.
Yalan mı? Erdoğan ne dedi? Haddinizi bilin dedi. Düz bir şekilde ama. Bunlara dedi ki böyle daha da ileri giderseniz dedi, sizi persona non grata, istenmeyen adam ilan ederim. Aha da buradan gönderirim. Net şekilde konuştu. İşte dedim budur. İşte budur yani. Bu, bu hamasetli bir sözlem değil. Ama bağımsız bir ülke bunu yapar. Benim bir yargı, bir hukukum var. Ve sen bana diyorsun ki böyle hukuk olmaz. Kimsin sen? A B D. Bunu bırakacaksın. Bana diyorsun bırakacaksın diye. Bunu ben kendi Türk vatandaşım, burada bir yaptığı suç var. Benim mahkemem var. O zaman istesen ne istiyorsan verelim. Şimdi tabii herkes bütün her şeyi anlattı.
Evet.
Ama bu pencereyi açık tutalım. Ee, o A B D ki bizim müttefikimiz, can dostumuz A B D. Bizim en önemli müttefikimiz değil mi? Çünkü NATO'nun e, lokomotifi ve biz de NATO üyesiyiz. Biz F on altı oluyor. Yani o, o A B D ki Türkiye'deki yargı sistemini bırakın, Türkiye'nin askeri harekatlarına yanlış yapıyorsun deyip de P K K'ya, Y P G'ye kendi bayrağını vermiş, eğitmiş, bize saldırtmış olan A B D. Hiç olayı bilmiyorsanız da içeriden baktığınız zaman bu görünüyor. Yani Türkiye'nin bağımsızlığına kasteden insanlar bugün Türkiye'de şu adamı çıkartın diyor. Kimsin? A B D'yim. Ulan zaten senin yüzünden bizim başım dertte.
Ya.
Bu da mı senin çocuğun?
Ya.
Bir de hiç detaya girmeyeceğim. Belki de izleyicilerimizin kafasında bir soru işareti olsun. Ben Kavala ile ilgili dosyayı gazeteci olduğumun belki avantajını kullanıyorum. Burada galiba mesleki olarak gazetecilik yapan bir tek ben varım. Onu da söyleyeyim. Kavala'nın oluşturan bir piramit var. Bir savcı bana vermedi. Böyle bir şey vermez savcı zaten. Ama söylüyorum. E, Kavala'nın Türkiye'deki operasyonlar gibi o bir oluşan piramitte bir yeri var. Ve o, o dosyanın içerisinde o yeri gördüm. Daha ne söyleyeyim ya.
Evet.
E, yalan borcum yok kimseye. Kavala'nın operasyonlarda A B D ilişkileriyle yapmış olduğu P K K, Y P G destekler, panellerde yapmış olduğu hepsi piramit içerisinde koymuşlar. Bağlantıları birlikte her şey ortada. Bazı şeyler o kadar hukuki görünüyor ki. Savcı öyle söyledi. Hukuk dedi bunu direkt alamaz. Adam A B D'deki bir S T K ile ortak burada bir panel düzenleyip buradaki para aktarımını yapıyor. Hukuki yapıyor bunların hepsini. Ve bu adam bir bakıyorsun Gezi'de ortaya çıkıyor. Finansı sağlıyor. Ve dünya tarafında P K K, Y P G'nin bir e, özgürlük savaşçıları olduğunu anlatmaya çalışan bir adam. Bana diyorsun ki masumane. Bir de Gezi'nin arkasındaki finansör çıkıyor ortaya.
Bu, bu arada Meltem Hanım, yani Hikmet Bey'in bu anlattıklarının hepsi açık kaynaklarda aleni, yani gizli kapaklı da yapmıyor bunu.
Bir tek görmediğim belki kapaklı, benim görebildiğim bir tek iddiam o. Bir özel ekstra bir şey değil belki. Çünkü bana verilmedi ama gösterildiğini söylüyorum. Bir piramit hazırlanmış şematik evet. olarak gördüm Kavala'nın nerede durduğunu. Bunlar zaten Terör örgütleri burada da Kavala duruyor yani. Şemayı da bu şekilde hazırladık. Bakın diyor bu. Dosyası da bu.
Peki.
O da burada duruyor. Yani Gezi olayını anlam, anlamak lazım. İşte anlamadığınız ağaç, mesela ağaç değil adı gel derken kastettikleri o şema yani. Bana söyleyeyim. O da Türkiye'nin,
Peki Tuğrul Türkeş'in ziyaret edeceğim çıkışı.
bakın çok da güzel, galiba en güzel o savuşturucu cevabı hocam verdi. Tanımam bilmem, ben ne bileyim, ben Tuğrul Türkeş'in ama böyle olduğunu bilmiyor mu Tuğrul Türkeş? Soruyorum. Böyle olduğunu ben biliyordum, biliyorum da kaç yıllık siyasetçi bir Alparslan Türkeş'in oğlu bunu bilmiyor mu?
Buralarda hiç mi şüphesi
Peki.
Hiç mi oluşmadı?
oluşmamış?
P K K'yı, Y P G'yi görmedin mi?
Böyle bir aklama çabası nereden doğuyor?
Şeye benzedi. Bravo. Ee, senin Sayık Böke'ye sordular bugün televizyon canlı yayında.
Yani evet.
Dediler ki sizce Y P G bir terör örgütü müdür diye. Cevap neydi?
Aha.
Efendim böyle bir örgütün terör örgütü olma e, olması bilebilmek için böyle bir istihbari bilgiye sahip değilim ben dedi.
Biz bilemeyiz. Evet, evet.
Haberi yokmuş.
Haberi yok.
İstihbari bilgisi yokmuş.
Yani siyaset, evet, ya.
Bir de bomba düşüyor. İstihbari bilgisi. Böyle kıvırmanın da manası yok.
Tabii.
Neresi milliyetçi ya? Kavala'yı savunmak neresi, nesi milliyetçiliktir ya?
Ne milliyetçisi ya? Ha.
Peki.